Kim? Aferin. Heh, aferin oğluma benim. Aferin. Aferin kuzum. Dön bakayım bu tarafa bir de. Dön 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 dön. Aferin. Hadi bir daha dön. Bir daha dön.
Bizi çok mu özledin oğlum?
Dön dön dön. Aferin. Heh. Hadi yalanıyor bir de dümbeye bak. <laughs>
<laughs> Zibidi bu ya ta.
Ya film ya.
Oğlum seni günlerdir göremiyoruz, özledik.
Hadi. Yeter oğlum yeter. Hareket çek hadi bak. Aferin dön. Dön bakayım. Hadi hırçın. Şş, aferin. Ha, işte bu kedi dediğim böyle. Bak bir de kaşınıyor. <laughs> Yeter yeter.
Komedi bu ya. Tamam oğlum kalk artık, kalk tamam.
Yeter yeter yeter. Hadi gidiyoruz yürü. Koş.
Gel oğlum gel, gidiyoruz gel.
Bak bak dönecek.
Aa, kalkmadı.
Hadi dön.
Yorulmuş ya.
Yorulmamış o oyun yapıyor.
Oyun mu yapıyor oğlum?
Bizi özlemiş bu ya. Bak bak.
Anam sen haber çok mu özledin bizi oğlum he?
<laughs>
Tipe bak. Vallahi kalkmıyor da ya zibidi.
Bak bak Kemal. Onun da hoşuna gitti bak.
<laughs> Hareketlere bak ya.
Bu ne kadar çok oyun yaptı bugün bu ya.
İlk defa bu kadar uzun yaptı ha vallahi.
Ama Kemal o da özledi bizi ya. Ulan aferin olsun sana.
Ha, aslan oturuşu mu yaptın oğlum ha?
Hadi gidiyoruz yürü. Gel bakayım gel.
Hadi oğlum yeter bu kadar ha.
Gel gel aferin. Ha.